Doğru kabul edersek edelim. Hangi ülke iki kıtada birden toprağı olan bir ülke değildir? A. Mısır. B. Hindistan. C. Rusya. D. Kazakistan. Nasıl coğrafyayla aran?
Fena değil aslında ama e, anladığım kadarıyla farklı kıta tanımlarından kastı levhaları mı almalıyız yoksa genel bildiğimiz?
Farklı kıta tanımlarından hangisini doğru kabul edersek edelim diyor.
Evet.
Hangisini doğru kabul edersek edelim. Hangi ülke iki kıtada birden toprağı olan bir ülke değildir? Her şekilde bir kere birinciyi kabul ediyoruz, birinci satırı. İkinci satıra yoğunlaşalım. Hangi ülke iki kıtada birden toprağı olan bir ülke değildir?
Şey, e, levhaların ayrım yerlerine göre bakmak. Yani aslında bu ülkelerden hangi duymadım diyebilirim.
Şimdi kıta ile ilgili önce birinci cümlede diyor ki farklı kıta, kıta birkaç şekilde tanımlanabiliyor. Bunların hangisini kabul edersek edelim bir kere diyor. O net.
Hı hı.
Hangi örneğini verir misin?
Yani
Gibi kıtalar var. Evet, şimdi bu, bu Avrupa, Asya, Amerika
hı hı.
gibi kıtalar var. Evet, şimdi bu burada diyor ki bunlardan bir tanesi <laughs> iki kıtada birden toprağı olmayan bir ülke.
Çok kafam karıştı.
Tek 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 üzerinden geçelim.
Tamam, ben şu evet fay hattı fikrini bir kenara bırakacağım öncelikle.
Bence öyle daha kolay bulacaksın. Peki bırakalım.
Şimdi Mısır e, Afrika'da. Acaba hem yerinden emin değilim. Ben aslında Hindistan demek istiyorum ama bilmiyorum.
<laughs> Değil mi? İki kıtada da iki kıtada da toprağı var mesela.
Hem Asya'da hem Avrupa'dayız.
Türk çok yakından bir ülke.
Tamam, Türkiye'yi kastediyorsunuz.
<laughs> Değil mi? İki kıtada da iki kıtada da toprağı var mesela.
Hem Asya'da hem Avrupa'dayız.
Türkiye'nin. Cevap joker hakkım var ama bunların aralarından yani hangisini bak diyor ki farklı kıta tanımları.
Eleme yapmam.
Hangi ülke iki kıtada
Tamam, ben kafa karışıklığımı durdurları tam olarak nerede çiziliyor emin değilim.
Kazakistan'ın var mı?
Son karar. Son karar.
Evet. En son şöyle bir gözünün önünden geçirdin.
Evet.
Dedin ki bunun sadece ve sadece bu tarafta toprağı var.
Hı hı.
Öbür taraflarla alakası yok. Evet.
E dediğim gibi ilk cümlenin, ya daha doğrusu cümlenin ilk kısmı kafamı karıştırdığı için.
O biraz kafanı karıştırdı. Evet.
Evet.
Ama tabii kimine göre Avrupa ve Asya iki farklı kıta.
Hı hı.
Kimine göre ise Avrasya tek bir kıta mesela.
Ha, o şekilde.
Yani o yüzden kafan karışmasın diye birinci cümle var.
Tamam. Evet.
Peki sıra geldi iki yüz bin lira değerindeki dokuzuncu soruya Meryem.